Arkadaş saklambaç oynuyor. Yani dört arkadaş. Çünkü birazdan bir tane daha arkadaş gelecek. Ne yapayım? Ya benim canım çok sıkıldı ya. Ne yaparsak yap bir şey. Hep canım sıkılıyor benim. Aynen şey haklı. Benim de canım çok sıkılıyor ya. Çok sıkılıyor. Çok sıkılıyor. Yerde yatalım ben. Ben de yatayım. Bence şey yapalım. Ne yapalım? Bir tane oyun oynayalım. Ne oynayalım? Saklambaç. Saklambaç mı? Saklambaça bayılırız. Hey! Saklambaça bayılırız biz aynen. Hadi oynayalım. Ebe değilim, ebe değilim. Öf, kaça kadar sayıyor? 10'a kadar. Ebe, ebe, tam bitti. Sayıyorum. Bir, iki, saklan. Orada bizi kolayca bulur, gel buraya. 9, ay 9 diyorum. 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe saklanmayan ebe. Acaba nerede olabilirler? Geber. Buradalar ya. Çok burada olduklarını çok iyi biliyorum. Gitti mi? Gitti gitti. Gel gel. Gel hadi. Ebe, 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 ebe. Sen niye düşüyorsun? Ben de düşeyim. Ebe, ebe. Ya nasıl? Bir şuradaki şuraya saklanmıştık. Oraya saklanmıştık. <sighs> Tamam, şimdi başka bir ebe olsun. Tamam. Ebe değilim, ebe değilim. Ay hayır, ebe değilim, ebe değilim. Öf. Kaça kadar? 10'a kadar. Hep bana da sıra gelince 10'a kadar sayacağız. Hepimiz hep 10'a kadar sayacağız. Durun ben şu şapkamı çıkarayım. Çok kafamı ısıttı. Eve koyayım. Evime koyuyorum. Geldim mi? Geldim geldim. <laughs> Kel kafalıymışsın. Ya öyle demeyin ya. Tamam tamam. Bak benim kafamda ama hiç saç yok. Bunun da yok. Senin var ama. Neyse hadi başla. Gel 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 buraya buraya. Hayır oraya olmaz. Burada bir artık daha kolay bulur. Gel gel gel. 1, 2, ay, 3, 4, 5, 6, 7. Biz burada hiç bulamaz. Gerçekten mi? Aynen. 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe saklanmıyor nöbe. Bence buradalar.
Buradalar. Hı? Hadi gidelim. B, E, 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 B, Ebe. Yakaladık. Ebe. Ya. Nereye saklandınız siz? Şu kızgın emojinin oraya saklandık. <sighs> Tam şimdi şey ebe olsun. Bu. Ebe değilim, ebe değilim. Evet. Hadi say. Tamam. Ona kadar değil mi? Aynen. 1, 2, ben buraya sana tamam. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklamayın hep be. Bence buraya gittiler gibi hissediyorum. Buradalar mı acaba? Ay geldim. Ebe, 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 ebe. Ya of ya. Öbürü de orada olmalı. Şuraya bakayım ben yine de oraya atlamış olabilir. Gel gel gel. Koş koş. Aşağıya atlamamış. Orada. Şimdi ben de bu tarafa bakayım. Kesin burada. E, B, E, B. Yes! İşte bu, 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 işte bu. Öldüm. Ya. Öf. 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 Öf ya. Ya bir kişi diye çağırsak mı? Aynen ya. Ben Şirin'i çağırayım. Ya ben çağırırım, tamam. Acaba bizle oynayacak mı? Şirin Baba izin verecek mi acaba? Verir ya, verir. Tamam. Hava çok güzel. Ha, Şirin, Şirin ne oldu? Allah, pardon. Arkadaşlar. Neredeydi burada? Ne oldu Fil, ne oldu? Bizimle şey oynamak ister misin? Saklambaç. Bir düşünmem lazım. Düşün o zaman. Bir Şirin babama izin ver, babam izin verecek mi acaba? Gideyim söyleyeyim. Verecek mi acaba? Bence verir ya. İzin verdi. Hadi gidelim.
Nerede kaldı? Herhalde izin vermedi. Aynen. İzin verdi bak geldi. Allah. Hoş geldin Şirin. Hoş bulduk hadi. Oynayalım. Ebedelim ebedelim ebedelim. Ef ya. Siz saklanın. Ona kadar. Şirin bu arada hep 10'a kadar sayıyoruz biz. Tamam. 1, 2, 3, 4. Buraya saklan. Şirin. Şirin. Hayır Şirin oraya gitmeyin. Hayır onu dinleme. 6, 7, 8. Ya. 9, 10. Anam, arkam sağım solum sohbet aklıma. E, P. Nerede olabilirler? Bence burada. Olamaz, gördü beni. Şu tarafa kaçayım. Buradan buraya atlayayım. Hoppa. Şuradan buraya. Allah çanta burada. Parkur yapıyoruz. Buradan buraya. Şimdi buraya çıkalım. Buradan buraya. Şimdi yukarıdan onu dinlesem iyi olur aşağıdan. Dinleyelim. Dinleyelim şöyle. Burada. Herhalde. Kesin burada. Ebe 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 ebe. Nasıl? Öf. Tek ben kaldım. Ya nasıl? Öf ya. Paketine iyi olacak. Traboy, Traboy. Of ya. Sadece şey kaldı. Ben de onu burada bakayım. Ha, burada değildi. Burada baksam yok. Burada da yok. Nerede olabilir? Allah Allah. Gizlice. Gitti mi? Nerede nerede? O tarafta. O tarafta. Nerede ya? Ebe, epe, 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 epe. Ya nasıl? Ben şuraya saklandım, gel. Aşağı aşağı atlayalım. Ah. Ben bu tarafa bak çıktım ya bu tarafa. Evet. Bak böyle atladım. Burada senin sesini dinledim. Öyle. Kocaman olmuş. Böyle. Öf ya. Hadi gidelim.
Ben siyah kardeş ne yapayım? Ah! Bugün çok eğlenceli bir gündü. Aynen. Aynen aynen. Neyse artık. Şimdi acaba annem bize yemek hazırlamış mıdır? Çocuklar, oh, arkadaşların gelmiş. Evet anne. Hadi yemek yiyeceğiz. Gelin. Allah. Merhaba. Şunu alsam iyi olur. Merhaba. Merhaba. Ben uçan tablet ne yapayım? Hadi çocuklar, şimdi yemek yiyoruz. Gelin. Tamam hadi. Dur, nereye gidiyorsun? Dur. Arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar. Burada bir yuvarlak var. Burada kare var. Şurada da kare var. Bakın burada bu karelerde video. Bu yuvarlakta benim kanalım. Ona tıklarsanız kanalımı görürsünüz ve bütün videolarıma abone olursunuz. Yani like atarsınız. Bütün videolarıma görüşürüz. Görüşürüz. İyi günler. Allah.